Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep kanalına hoş geldiniz. Alex de Souza kariyerinin altmış birinci bölümüyle karşınızdayım. Bu oyuncu kariyerimizde sallantılı dönemlerdeyiz. Alex kaç maçtır ne gol atabiliyor ne de asist yapabiliyor. Ama bu karanlık günleri geride bırakmak için bugün güzel bir başlangıç yapacağıma inanıyorum arkadaşlar. İlk yarı sona ermişti. Hertha Berlin'le e, son bölümde Alex'i Almanya Kupası'nda çeyrek finali yükseltmeyi başarmıştık. Yanlış olmasın. Son on altıya geçmiştik. Çeyrek finaldeyiz şu anda. Ligde de Bundesliga'da da bakın sadece Alex'in çabası ve azmi ile Hertha Berlin üçüncü sırada. otuz iki puanımız var. Üstümüzde Schalke, bir üstümüzde Bayern Münih, altımızda Borussia Dortmund, bir altımızda Bayer Leverkusen. İnanılmaz bir form aslında bu. Yani ilk yarıda müthiş top oynadık. Bakacak olursak oyuncu istatistiklerinde Alex de Souza gol krallığında liderdi. Müller geçmiş onu, Bayern Münihli futbolcu. Asist krallığında da beş asistle Alex de Souza lider. Bu her zaman e, şaşırdığım bir şey oluyordu. beş golle asist krallığında lider falan diyordum. Kaç bölümdür. Bunu değerli yorumlarınızda fark ettim. Yakalamışsınız. Tebrik ederim onun için. Şimdi fikstürümüze bakacak olursak arkadaşlar, Hoffenheim'ı uzatmalarda elemiştik son on altı turunda. Önümüzde büyük bir boşluk var. İkinci yarının ilk maçında karşımızda Köln var. Kendi evimizde artık bu galibiyeti alalım. Bakın iki üç maç sonra bir kupa maçı daha. Çeyrek finalde rakibimiz Bundesliga, yani Almanya ikinci liginden bir rakip sanırım. Onu tam olarak bilmiyorum ama çok zorlu maçlar var. Köln'le oynayacağız. Sonra Wolfsburg, sonra Bayern Münih. Büyük bir mücadele olacak. Uruguay, Uruguay'ı da gördüm. Brezilya milli takımıyla Dünya Kupası yolunda da büyük işler yapıyoruz. Ee, ama gol olmayınca gerçekten canımız sıkılıyor. Biz Alex için varız. Alex için oynuyoruz. Zaman kaybetmeden devam edelim arkadaşlar. Puan durumunda değişiklikler var. Dördüncülüğe düştük. Bayern Münih kazanmış. Schalke kazandı mı bilmiyorum ama Bayer Leverkusen de kazandığı için biz dördüncülüğe düştük. Haydi bakalım. Önümüzde Köln maçı var. Köln dokuzuncu, yirmi altı puanı var ve Avrupa kupalarına gitmek için mücadele ediyor. Artık kendi evimizdeyiz. Gol bekliyoruz. yedi buçukluk maç başına ortalama puanımız var. Müthiş bir puanımız var ama kaç maçtır gol gelmiyor. Bu maçta artık gol gelsin. Bakalım neler olacak. <clears throat> Kendi evimizde mavi forma Alex olarak maça başlıyoruz. Overall'ımız seksen sekiz. E haydi bakalım, başarılar Alex de Souza. Tribünlerde müthiş koreografiler var.
Hello and welcome to the Bundesliga.
Olimpiyat stadında yağmurlu bir gün Köln'e karşı oynuyoruz.
Today it's Hertha Berlin against Cologne. A wonderful season to date for their hosts.
Bir dönemler Christoph Daum çalıştırmıştı.
Can they bank another three points to keep that fantastic run going?
Yanlış hatırlamıyorsam Ümit Özat da orada oynuyordu.
Let's head to the Olympiastadion then.
İşte iki takımın da ligdeki görüntüsü. Eğer yenersek tekrardan üçüncülüğe çıkacağız.
A rainy, rainy night in Berlin this evening, and it continues tumbling down.
Yenemezsek te- tehlike çanları bizim için çalmaya başlayacak. Ama unutmamamız gereken bir şey var.
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Alex Hertha Berlin'e gelmeden önce Hertha Berlin ligde kalmayı oynayan bir takımdı.
Welcome to today's Alan Smith.
Bunu da hatırlatalım. Biz şu anda Barcelona'nın futbolcusuyuz.
And the conditions might just uh, shape the game that we're going to see today, because it's taken a bit of a pounding from the Rain.
Kiralık olarak buradayız. Haydi başarılar. Haydi başarılar Alex.
It has, and uh, Newmark that there, but uh, let's hope we do get some excitement because uh, a skid surface a wet one normally does lead to chances of knockouts.
Görüntüye kaptanımız geldi. Kiralık olduğumuz için ne kaptanlık pazu bandını veriyorlar bize ne de frikikleri, kornerleri veriyorlar. Bakalım neler olacak. Haydi başarılar.
Zura Haider is today's referee.
Biz başladık.
And the game is kicked off.
Alex topu ayağına aldı ve verdi. Yağmur gibi yağalım Köln karşısında. Top Alex'in ayağında. Haydi Alex. Haydi oğlum, bir verkaç denemesi. Alex de Souza kaleciyle karşı karşıya.
Quick return pass.
Alex vurdu.
Chance! Well, I think the pitch worked against him there. Just lost his
Çok iyi başladık ama arkadan müdahale bizim rahat bir şekilde vurmamıza engel oldu.
It's not an easy surface to deal with those kind of chances. Test out.
Alex'in üzüntüsü görüntüde. Ah şu gol orucumuzu bir bozsaydık. Gol krallığını almamız lazım bu sene. İyi çıkarsak tehlike olabiliriz.
Souza.
Alex de Souza kontrol etti.
Going by the belief for this team, playing so well, they're getting the results to go with those performances.
Alex hızlı ilerliyor tekrar. Bir verkaç denemesi. Ah.
Yeah, everybody wants the ball out there, and it's a wonderful feeling to have.
Durmak zorunda kaldım. Neden durmak zorunda kaldım?
The manager especially.
Çünkü Endo'ya pası atmadan önce ara pası istemiştim. Yoksa vuracaktı Alex.
Souza. There's some potential in this move.
Sağ tarafa verdik. Tolga. Daha Alex'le Şampiyonlar Ligi maçları göreceğiz. Barcelona'yla. Bir verkaç denemesi daha.
Sheldrake.
Shelbrek vurdu.
And it goes for goal.
Çok sert vuruş. Horn uzadı adeta.
Dives away the keeper to keep it out.
Kornere çıkarsa tehlikeli olabilir ama akıllı bir şekilde çıkmayı tercih ettiler. Alex'in presi Olkowski ile yüklenecek. Köln.
Obviously, the, uh, the team that they're visiting today won the reverse match, so they've got a little bit of a psychological edge because
Raul Meireles de geliyor Köln. Meireles şık hareketler. Meireles indi çizgiye, pasını verdi. Risse açı bulursa gol olabilir. Pasını verdi Halfar. Çok kötü bir vuruş.
beware.
Pres var. Hatalı bir top olabilir.
Tussle for the ball there.
Arkadan dirsek yedi Alex. Hakem buna göz yumdu. Devam dedi. Alex'in mücadelesi devam ediyor. Bir pas daha.
Peter Pekarik.
Alex döndü. Pasını verdi sağ tarafa.
Roy Behrens.
Behrens tekrar Alex de Souza'ya.
Gone back to him.
Alex çok güzel yere. Shelbrek tekrar Alex'e verir mi? Shelbrek, Alex de Souza bir ara topu. Tolga bir pas. Alex de Souza baktı kaleye, kaydılar. Alex'in ayağına kaydılar yine. Hector soldan ilerliyor.
He's got support coming through the middle.
Karşısında iki tane Hertha Berlinli futbolcu. Riskli pas gelebilir. Güzel yere.
Marcel Risse.
Alex'in presi var. Meireles. Raul Meireles. Alex. Hoca hiçbir şey yok. Bravo. Bravo hoca. Meireles'ten topu kaptık. Alex de Souza ilerliyor hızlı ama kimse yok. Frene basmak zorundayız. Oyunu açmak zorundayız.
Roy Behrens. Well, he's beaten his man.
Tolga Ciğerci. Tolga Alex'e bıraktı. Alex boşluğu gördü. Alex de Souza. Yine gol olmadı. Yine gol olmadı.
Just off time.
Yeah, unlucky because uh, power behind the ball, just got the direction.
Çok şanssızız. Belki pas versek, Endoye'nin önüne, önüne yuvarlasak bir gol gelebilirdi ama olmadı yine. Yokladık, yine olmadı. Şutlarımız kaleyi bulmaz oldu arkadaşlar. Bu çocuk altmış yedi overall'lıyken Exeter City'de ceza sahası dışından ne goller atıyorduk. Efsane goller atıyorduk ama yükseldikçe şutlarımız berbatlaştı. Çok enteresan değil mi? Az plase golü atmadık Alex'le.
Marcel Risse. Souza.
Alex paranın kokusunu alınca acaba oynamayı bıraktı mı?
Well, this attack has been a menace to it.
Şöhret Alex'in kariyerine... Evet, topu aldık. Neyse, Alex'e laf yok. Haydi bakalım. Ah.
Midfield, they've got it back.
Haydi ilk yarının sonunda bir atak gelebilir mi?
Doye.
Endoye.
Hoca uzatmadı ki.
Half time, and we're still waiting for that first goal.
Bir kere de top rakibin ayağındayken bitsin şu maç.
Half time.
İkinci yarıda tekrar beraberiz. Kendi evimizde artık golleri bulmamız lazım.
But it's time now for the start of the second half.
Farklı galip gelmemiz lazım. Neden? Bu takım neden böyle kesildi? Tekrar Alex topu istedi. Stoker. Alex'in önüne. Alex.
Souza.
Çok golü var arkadaşlar. Alex de Souza.
He's shooting to the outside of the foot.
Ya direği yaladı ya da farklı gitti ama kamera beni korkuttu.
Well enough.
Gol oldu zannettim. İzliyoruz. Aman Allah'ım, direği bir karış iki karış yanından korner out'a çıkmış top. Çok şanssızız. Gol bulamaz olduk Alex'le.
Raul Meireles.
Ah! Mücadelemiz yeter arkadaşlar.
Souza.
Haydi oğlum bindir.
Peter Pekarik.
Pekarik.
That's a good chance now to cross.
Kontrol etmemiz lazım. Alex topu ayağına aldı. Alex. Bir çalım denemesi. Biraz çalım mı atsak, ne yapsak? Pası verdik. Güzel yere ama
Absolutely crucial.
FIFA on altıda düzeltilmesini istediğim en büyük şey arkadaşlar, pas verdiğimizde oyuncunun o topa gelişine vurması. Yer uzaklık tanımaksızın, pozisyon tanımaksızın bizim kaleye bakıyor olsun yine gelişine şut çekiyor. Daha önceki bölümlerde çok denk geldik buna.
Now he's lost the ball.
Shelbrek, Alex de Souza, Alex. Güzel hareketler. Tolga sağ tarafta büyük bir boşluk.
Work
Alex de geldi. Behrens. Haydi Alex de Souza. Haydi pozisyonunu bul Alex. Alex de Souza bu sefer pas vermeyi tercih etti. Vur, direkten döndü. Vursam belki de kesin goldü ama pas vermeyi tercih etti Alex. Ah Alex ah. Ah, vursak belki de gerçekten goldü. Yakaladığımız en iyi pozisyonlardan biriydi bu. Alex rakibe sırtını verdi. Alex harika hareketler. Vur gol olsun.
Dives away the keeper.
Bu sefer Horn, kaleci Horn uçtu çat diye.
Punched it out. They got a corner, now they've got to deal with the defenders.
Çat diye çat diye.
That's a fine shot, an even better save.
Harika bir sol dış.
It's a long way out, and sometimes they can catch keepers by surprise, but he's on his toes.
Kaleci tokatlamış. Çok zor bir topu çıkarmış Horn. İyi geldik. Dakika altmış beş, son yirmi beş dakikada. Haydi ilk kafa golümüz gelsin.
Goalkeeper hasn't had to move for that.
Olmadı. yedi nokta altı oynuyoruz. Son yirmi beş dakika ataklarımız gittikçe sıklaşıyor. Arka arkaya iki tane net gol pozisyonundan yararlanamadık.
Schultz. Look at this. Eight shots.
Biraz daha bireysel oynarsam sanırım bu defansı geçebileceğim.
Four on target for
Well, the forwards can't complain about the chances created here.
Aynen böyle. Haydi Alex.
Lots of them.
Bastı topu Alex.
Uh, managed to get about fifty percent on target.
Alex harika hareketler. Alex de Souza bir çalım daha. Alex ara pasını verdi. Bakın yine gelişine.
It's a goal. That defending team really defending for all their worth.
Bakın yine gelişine. Anlatmak istediğim bu. Kontrol et be adam. Kontrol et, etrafına bak ya da şut çek.
Gone behind for a corner.
Neden her top gelişine? Herkes Ronaldo maşallah. Yaklaştık. Yerden pası ver. Çok güzel.
Alex. Müthiş hareketler. Orta çok tehlikeli.
That will be a corner.
Bir korner daha. İyi geliyoruz.
Alan, your view of search for supremacy successful.
Ver o topu Alex'e. Haydi bakalım. Bir çalım daha.
Possession fact, just
Alex baktı kaleye. Vurur mu? Bir vuruş daha. Ah!
it's a corner coming up yet again.
Defans oyuncusu ayağını son anda uzattı. Gol gelmiyor. Gol bir türlü gelmedi. Kritik bir müdahale olabilir. Kaleci yerinde durmuştu. Uçmamıştı topa. Alex bir top daha. Yanlış yere uzaklaştırdılar. İndir topu. Alex baktı kaleye. Önce çalım. Sonra vurur mu?
In with a
Alex vurdu. Kayarak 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 gol gelmiyor arkadaşlar.
that's really well done.
on beş dakika.
Good defending.
Son on beş dakika boğduk rakibi. Bu maçı kaybedersek bizim için büyük bir kaos olur. Hertha Berlin için büyük bir kaos olur.
Good support play from his teammates.
Hele bir gol yersek. Hele bir gol yersek.
Chance! Good chance, wasn't it?
Bakın rakipte de aynı muhabbet.
Up his form, he's really been in a shocking spell when he can't do anything right, and he couldn't now either with that miss-hit shot.
Bilgisayar gelişine şut çekme sevdalısı.
See a substitute coming on for the away team here.
Haydi bakalım dokuz nokta dört oynuyoruz. Birer birer çalımları atabiliriz. Alex de Souza. Bencil oynayacak. Tek başına oynayacak. Sağ tarafa verdi. Bir top daha alır mıyız? Alex topu kontrol etti. Ah!
Turn pass.
Geriden. Haydi bir top daha. Alex baktı kaleye. Vurdu. Korner.
Time is against them. Here's a corner though.
Son beş dakika, son altı dakika uzatmaları hesaba katmazsak yine tek kale oynadığımız maçta ne gol yapabildik ne asist yapabildik arkadaşlar.
Goal that matters. It's back to him again.
Hata, hatalıydık belki de. Bazı pozisyonlarda belki de hatalıydık. Kendi evimizde bir puan kaybı daha gelecek mi bilmiyorum. Haydi. Ya. Bravo Alex, faul. Hoca yazıklar olsun sana hoca. Ya hoca yazıklar olsun sana, bu pozisyona faul vermedin. Yazıklar olsun sana hoca. Bitti. beş dakikayı erittiler arkadaşlar. beş dakikayı erittiler. Bitti, berabere bitti bu maçta.
It's a goalless draw here today. There goes the final whistle.
Yuvalanıyoruz. Kendi evimizde yuvalanıyoruz maalesef.
Effort by the players.
yedi nokta yedi oynadık. yüzde doksan iki pas ortalaması.
So it's finished scoreless.
üç tane kilit pas.
I'll leave you with the full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling.
Buna rağmen başarısızız. on dört şut çektik.
See you then.
Buna rağmen başarısızız. Burada belki belki bitirmiştim. Gerçekten belki bitirmiştim pas vermesem. Alex aldı at dedi. Maçın kader anı. Allah'tan ligdeki yerimiz değişmedi. Üçüncüyüz.
Şampiyonluk için umutlarımız yavaş yavaş azalıyor. Bayern Münih bize on puan fark attı. Sıradaki maçımız Wolfsburg'la. Kendi evimizde oynayacağız. Wolfsburg'un puan durumundaki yerine bakalım. O da Köln gibi on ikinci, yirmi üç puanı var. Onun da durumu kritik. Kendi evimizde artık şu maçları kazanmak zorundayız arkadaşlar. Kendi evimizde artık bu maçları kazanmak zorundayız. Kendi evimizde Wolfsburg maçına gidiyoruz arkadaşlar. Bu maçı mutlaka almak zorundayız. Artık almak zorundayız. Alex'in kötü gidişine, aslında kötü gidiş değil ama o şanssızlığı kırmak zorundayız. Ligin ikinci devresinde mutlaka bir şeyler başarmak zorundayız.
Let's get straight to Berlin then and the Olympiastadion, which today is just a little dull and a little over.
İşte üçüncüye karşı on ikincinin mücadelesi.
Your commentary team is Martin and Alan Smith.
Başarılar Alex. Başarılar çocuklar.
Hi there, everybody. Martin Tyler.
Shelbrek. Alex kontrol etti. Alex faul yok mu?
Good challenge from a sliding tackle from the defender.
Yazıklar olsun. Ne topa müdahale ne başka bir şeye. Bize. Resmen bize.
Perisic.
Çıkıyoruz. Bir kontra atak olabilir. Behrens Alex de Souza'nın önüne. Alex bu defansı yarabilecek mi? Alex pasını verdi. Haydi çocuklar geliyoruz. Endo'ya tekrar Alex'e. Alex topu kontrol etti.
Showing it's a physical game, but it's a fair one too, and that's a great challenge.
Arkadan gelen oyuncular var. Güzel bir yere. Stoker tekrar Alex'in önüne. Alex baktı, kafasını kaldırdı. Faul bekliyoruz. İşte bu kadar.
Referee's given them a free kick in a real danger to the opposition.
Alex'in ayağına vurdular orada. Sarı kart gelmesi lazım aslında. Alex'in isyanı, itirazı. Endoye. Alex topu istedi. Alex de Souza. Her an her şey yapabilir Alex. Çalım denemesi. Alex çok sıkışık ortalık. O yüzden oyunu açmayı tercih etti.
Peter Pekarik.
Behrens.
Here's the cross.
Aman Allah'ım, iğrenç bir pas. Sağ tarafa. Atağı şekillendiriyoruz.
Pekarik.
Pekarik. Tek top. Behrens. Alex'ten çalım var. Kayarak müdahale. Yine mü- mücadele örneği var.
Doy. Quickly back to his feet.
Alex. Güzel top. Harika pas. Felipe araya girdi.
Here's a challenge.
Shelbrek topu kaptı. Alex de Souza aradan ara pasını attı. Harika top. Endo'ya bekle, geliyoruz Endo'ya. Alex anlaşmazlık.
Ricardo Rodriguez.
Çok riskli hareketler. Pekarik.
Roy Barrett.
Alex sağ tarafta topla buluştu. Alex çalımı attı. Haydi Alex. Kimse yok önünde Alex. Omuzu vurdu Rodriguez.
Ricardo Rodriguez.
Trash geldi geriden Malanda. Alex de aşağıda.
Here.
Alex pozisyonunu bozma niyetinde Malanda'nın.
Found his teammate well.
Haydi çocuklar, sıkın dişinizi. üç dakikalık uzatma var. Perisic ortayı yaptı.
Here's the cross.
Kayarak orta.
It's the keeper's ball.
Dengesini kaybetti. Yersten topu aldı ve ilk yarının sonucu Hertha Berlin sıfır, Wolfsburg sıfır.
And there is the half-time whistle. nil nil at the break.
İkinci yarıda tekrar beraberiz. Hertha Berlin'e neler oluyor arkadaşlar?
Being kind, I think it was a cautious first half between these two teams, wasn't it?
Hertha Berlin'e neler oluyor? İkinci yarıda bakalım golü bulmaya başarabileceğiz mi?
Got to actually throw some of this caution.
Alex en sağa verdi. Oyunu yaydı.
Peter Pekarik.
Pekarik'ten tekrar Alex de Souza'ya.
Well, he fed the ball to his mate.
Alex de Souza bu sefer sola verdi.
He's got it back again.
Herkesin oyun oynamasını istiyor. Stoker Alex'e. Alex. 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 Vur oğlum. Yapıştır.
He's hit it straight at the keeper.
Ah. Dakika elli iki, sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. İşte bir sonraki maçımız deplasmanda Allianz Arena'da Bayern Münih'le oynayacağız.
On E A Sports very soon, the Bundesliga fixture. Hertha Berlin will be facing Bayern Munich away from home.
Çok zor bir maç. Lidere karşı oynayacağız.
Yeah, it's got a good feel about Wilfried Bony.
De Bruyne, De Bruyne çok tehlikeli.
Great chance.
Aman Allah'ım, melekler korudu bizi.
Cheer, but it's just missed out.
Yeah, unlucky. Top marks for the way he got into that position, just couldn't finish.
Böyle bir pozisyon, maçın en tehlikeli pozisyonu buydu. Golü yiyebilirdik.
To go. He was telling us about the goal for Stuttgart.
Bu defansı geçmenin bir formülünü bulmamız lazım arkadaşlar. Böyle olmayacak.
The score is now one nil.
Shelverake'den Alex'e. Alex. Alex şık hareketler. Ne yapıyorlar böyle? Hakem bir avantaja bırakmadı.
Attacking well here.
İndir topu Alex'e.
Moment the game changes, place for any opportunities like that.
O kadar müdahaleye bir faul gelmedi arkadaşlar. İnanamıyorum. Hiç, ve hiçbiri topa değil.
Wilfried Bony.
Tamamen rahatsızlık. Bu, bu faul ama. Oyuncuyu biçti adeta.
Sky high, the belief for this team. They're playing so well, they're getting the results to go with those performances.
Top bizde. Bravo Alex. Bravo, yatırdı kaldırdı.
Yeah, everybody wants the ball right now.
Haydi Alex de yürüye yürüye çalım atacağız sanırım.
It's a feeling to have if you're looking for the
Alex de Souza pası verdi. Tolga Ciğerci bir topuk pası daha. Alex karşısındaki oyuncuya baktı. Yavaş yavaş ilerliyor Alex. Yeter artık dedi Alex. Bu bu düğümü çözmenin formülünü bulacağım dedi. Alex bilek hareketi harika ama faul. Evet, faul.
Shrubel. The referee has seen something he doesn't like.
Vücudunu koydu orada. Alex topu
The referee, that's uh, a booking because all of that offence
topu geçir. Biz mi faul yaptık acaba? Hayır, öyle bir şey olmasın. Topu geçirdik.
Uh, he's one of my favourite players.
Hayır hayır hayır, top bizde.
He's one of the more experienced ones, and uh, he really gives the game a chance.
Alex topu istedi. Ndoye'den topu istedi Alex de Souza. Ndoye Alex'e attı. Alex de Souza kaleye baktı. Çalım attı. Alex at artık bunu Alex. Vurdu Alex. Döndü. Vurun çocuklar.
to make the save.
İnanılmaz bir pozisyonu da harcadık. Çok dar açıdan kötü bir şut çektik ama kaleci uzaklaştırdı. Kaleci sektirdi. Dönen topta golü bulabilirdik. Maalesef golü bulamadık. Dakika altmış sekiz. Hızlı çıktılar. Luis Gustavo.
Now he'll get it back again.
Perisic sağ tarafta. İki kişi onu kontrol etti. Perisic, Luis Gustavo'ya.
Luis Gustavo.
Alex dengesini bozabilir. Bony vurdu.
Here's the shot. Desperate to try and
Allah'tan bu oyunda bir böyle bir bug var arkadaşlar.
level. Now they're pushing on, looking for the goal that will take them in front.
Gelişine şut çekme sevdaları yüzünden bütün pozisyonlar ölüyor. Allah'tan böyle bir olay var. Hem bizi nefret ettiriyor hem de defansta sevindiriyor. Evet, pres sonuç getirdi.
Doyle back from his teammate.
Ndoye. Haydi çocuklar, çıkıyoruz. Defans kapanmış durumda.
There it is. It's come back.
Alex sol tarafa verdi. Güzel yere. Bir topuk pası gelir mi Stocker'dan?
Stocker.
Alex pozisyon bulabilir.
Find an opening.
Alex de Souza.
Panicking.
Baktı kaleye. Sağ ayak.
It's another good effort.
Uzaya attı Alex.
The team really possession facts suggested that battling is still going on.
Haydi çocuklar. Top tekrar Alex'in ayağında.
That's right. One thing having possession, but another thing being positive and using it in the right areas.
Artık bir şeyler yapmamız lazım. Pası verdik. Tekrar Alex. Stocker'dan. Alex buldu pozisyonu. Alex vurdu. Aman Allah'ım, direkten döndü. Yok böyle bir pozisyon.
Perisic.
Söylenecek söz yok bu pozisyona.
Kevin De Bruyne.
Şoktayım.
Six yards out, he got his foot underneath the ball, hit it high. Lucky for him, it hit the underside of the bar and in. Seven minutes remain, one one.
Cheers, Alan.
Dakika seksen beş.
It's not been a wasted ball from this fella today.
Çıkacağız. Alex'le çıkacağız. Bir verkaç denemesi.
Timing with his pass again.
Bu paslar. Ne oldu bu takıma?
Kevin De Bruyne.
Dakika seksen dokuz oldu. Bu maçta da puan kaybedeceğiz. İkisi de kendi evimizde. Büyük bir kayıp. Büyük bir dezavantaj oldu bizim için.
Ooh, we're gonna get five extra minutes here.
Haydi çocuklar. Son dakikada bir gol. Alex'in ayağından gelir mi? Alex baktı kaleye. otuz beş metre.
Absolutely no trouble for the goalkeeper here to save that shot from distance.
Ah. Çok golümüz var. Hakikaten oradan çok golümüz var. Neler neler attık zamanında. Haydi son bir şans. Son bir şans olur mu? Alex. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya?
There it is. It's ended level.
Bitti maç arkadaşlar.
Final whistle goes.
İki maçta berabere kaldık. Kaybetmedik. Belki bu avantaj olabilir.
What about this draw, Alan?
Belki güzeldir ama
Lots of attempts from one team.
Well, there wasn't a lack of chances created was there?
biz maalesef kabullenemiyoruz.
But uh, on the day, take the striker.
Maç kazanamayınca biz kabullenemiyoruz. yüzde doksan pas ortalaması, bir key pas, bir anahtar pas, bir kilit pas.
I leave you with the full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling. See you soon.
yedi şuta karşılık iki şut. Maalesef berabere kaldık. Belki de üzülmememiz lazım. Puan kaybetmiyoruz. En azından mağlup olmuyoruz. Hala üçüncüyüz. Bayern Münih puan farkını on ikiye çıkardı ama bir sonraki bölümde Bayern Münih'i yenerek dokuz puana indirebiliriz. Ve çok önemli bir kupa maçına çıkacağız Bayern Münih'ten sonra. Daha sonra Schalke, Hoffenheim ve Uruguay maçı var. Şimdilik bizden bu kadar. Şimdilik Kırmızı Kep'ten size elveda. Bir sonraki Alex de Souza kariyerinde tekrar beraber olacağız. Alex formsuzluğunu kız arkadaşına bağlıyor. Bakalım evlendikten sonra her şey yolunda gidecek mi? Tekrardan beraber olacağız. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz Kırmızı Kep kanalına abone olabilirsiniz. Eğer aboneyseniz sevdiklerinize Kırmızı Kep'i tavsiye ederek, arkadaşlarınıza Kırmızı Kep'i tavsiye ederek daha çabuk büyümemize katkıda bulunabilirsiniz. Bunun için hepinize teşekkürler. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın.